Evet, hepinize merhaba. Bugün Jamaika Roleplay'deyiz ve yanımızda sunucunun sahibi var. Agam hoş geldin.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin kanka.
Hoş bulduk. Şimdi kanka bu Jamaika Roleplay nedir? Bize şöyle bir anlatsana.
Anlatayım. Sunucumuza biraz bahsedecek olursak global konsept İstanbul'da geçiyor. Ekonomiye gelirsek sunucumuz medium ekonomi. Fakat o milyonlar tarzı şeylerde değil. Milyonlar dönmüyor. Hafif böyle soft güzel bir şekilde oyunla ilerleyecek oyundaki para. Onun dışında bu video özel birkaç tane araba çekilişimiz olacak. Onları da göstereyim isterseniz. Bir adet Rolls Royce, Range Rover, McLaren Senna ve Mertopolitan'ın sevdiği renkten bir pembe Tofaş var burada.
Pembe Tofaş, bir tane de Kawasaki.
Kawasaki Aşikar var bir adet de. Bu video yayınlandıktan sonra admin alımlarımız, illegal, legal birlik alımlarımız, her türlü alımlarımız açık. Discord adresi zaten aşağıda belirtilir. Cuma günü saat 8'de sunucumuz açılıyor. Açılışta çekilişimiz var. Bir oyuncumuza 200 TL ister OC ister IC para veriyor. İstersen sistemleri yavaştan göstermeye başlayayım sana.
Tabii.
F1, F2 panellerimiz var öncelikle. F1 HUD panelimiz var. Sade ve şık bir şekilde. HUD görünümleri, harita görünümleri ve speed görünümleri araç içi.
Hı, şöyle
Geri F1 ile kapatabilirsin.
Evet. F2 paneli yardım arayüzü.
F2'de aynen rapor panelimiz var güzel bir şekilde.
Hı hı.
F3'te Classic Faction'ımız var.
Tamam.
F9'da Aim Crosshair panelimiz. F10'da kullanıcı arayüzümüz var.
Şu C Market falan filan varmış burada. Evet.
Aynen. Onun dışında sunucumuzda birkaç tane değişiklik yaptık. İGS etrafı tamamen değiştirdik. Şöyle kuş bakışı görebilirsen.
Şöyle göstereyim.
Onun dışında söylemek gerekirse 9 animasyon tuşumuz var.
Hangi
FB slash FPS var. İsterseniz FPS optimizasyonları hala devam ediyor. Siz bu videoyu izlerken ayrıca biz daha yeni, daha güzel scriptler de ekliyor olacağız sunucuya. Onun dışında size ne göstersem şey var burada isterseniz. Bir saniye, ben seni hemen çekeyim. I'ya bastığın zaman şık ve kullanılabilir bir şekilde envanterimiz var. Legal mesleklere gelirsek kuryecilik var. Trendyol Go ve Getir şeklinde 2 adet. Diğer meslekler şu an video izledikten sonra sunucu açıldığı zaman aktif olacaktır.
Burası Trendyol.
Şöyle göstereyim size Getir'de.
Ha, burada da Getir var.
Aynen.
Tamam.
Slash do ve slash me komutlarını değiştirdik. Renkler, uyumlar olsun.
Bakayım.
Güzel bir tasarım şeklinde ayarladık.
Hı, evet.
Sunucumuzda kar modu var ayrıyetten. Herhangi bir FPS sıkıntısı vesaire yaşayanlar için kapatma modu da ekledik. Slash kar yazdığınız zaman kapanıyor.
Yani şöyle geri açıp kapatabiliyorsun.
Aynen öyle. Sunucumuzda tüm araçlar aynı şekilde eşit şekilde gezmesin diye stoklu araç galerimiz var. Size hemen onu da göstereyim. Çektim seni.
Evet. Ha, E tuşuna mı basıyoruz? Evet.
Aynen, evet, şuna basılı tutarsan.
Burada satın al test sürüşü vesaire diyor.
Aynen öyle.
Çıkış.
İstediğiniz herhangi merak ettiğiniz bir aracın test sürüşünü, ayrıca hızını ve tüm detaylı bilgileri yazıyor galeride test sürüşünde. Bir araç çıkaralım hemen. CTRL 1, CTRL 2, CTRL 3 tuşlarıyla koltuk değişebilirsin. Sana bir tane McLaren çıkardım.
Şu CTRL 2'ye bastım. Hop oraya geçtim. Sonra geri bindiğim zaman da mesela
Aynen öyle. Hızlı koltuk değiştirme sistemimiz var. Böyle rahat bir şekilde herhangi bir rolde herhangi bir sıkıntı çıkmadan koltuk değiştirebiliyoruz. Lastik yakmamız var mevcut. Aracı çalıştır istersen oyuncularımıza gösterebilirsin.
bakalım.
WS aynı anda basınca araç lastiği altta gösterge barı çıkıyor. %100 olduğu zaman arka tekerler aynı bu şekilde patlıyor. ATM'ye sağ tıklayarak ATM'yi soy kanka. İllegal bir birlikte olman lazım. Ayrıca yeşil kart sahibi olman lazım.
Ha, buna sürekli sıfıra mı basacağız? Hmm.
Senin önüne belirli bir menü çıkartıyor.
Hı hı. Ben onu bir yanlış yaptım. 1,5 saat beklemem gerekiyormuş da. Sen anlat istersen direkt.
Onu
Ya da restle bir sistemi.
Restartlayayım hemen. Ben menüyü anlatayım, o sırada restartlayayım. ATM'yi soy dediğin zaman herhangi bir sana önüne bir panel çıkacak. Bu panelde önüne hızlı hızlı rakamlar çıkacak. Bu rakamları doğru bir şekilde yapman lazım. Ayrıca aynı zamanda bunu yaptığın zaman polislere de bildirim gidiyor. İşin zorlu kısmı bu.
Hı hı.
Hızlı hızlı yaptıktan sonra ATM'yi patlatıyorsun. Seni birkaç saniye bekletiyor. Ondan sonra ATM'yi patladıktan sonra paranı alıyorsun. O sırada İYM'e denk gelmezsen şanslısın, öyle diyelim.
Tamam.
Şimdi dene.
Ne diyor? Sıfıra bas. Bastım. 5'e bastım. 2'ye bastım. 1, 4, 6, 1, 2, 4, 3, 0, 1, 7, 6. Başarılı, şifreyi kırdın. Sistemin kırılması için bir dakika bekle. Bekleyelim.
Sistemi kırdıktan sonra para hesabına direkt geliyor. Aynı zamanda bu ATM'nin kuyumcu ve bank halleri de var. Onun dışında sunucumuza gösterebileceğim herhangi tır mesleğimiz var legal olarak. Güzel rotasyonlarla dorse isteyen.
Tamam. Bir saniye şu bir kırılsın da.
Ne oldu? Patladı. Paraları aldım.
Aynen.
Evet.
Aynen öyle. Şimdi lojistik mesleğimize götürüyorum seni. Hemen şehrin dış kısmında. Bu mesleği yapman için aynı zamanda bir tıra ihtiyacın var. Hemen sana bir tır veriyorum. 343. 342'ymiş pardon.
Evet.
Al kanka. Bununla şuradaki sarı markaya geldiğin an sana dorse veriyor. Aynı çıktı o tırı bindiğin yerde sana dorse veriyor. Şu anda da verecek zaten.
Aldım bir tane. Nerede dorsen? Ha, burada.
Aynen. Arka kısımda. Dorsere sunucumuzun, eski sunucumuzun daha doğrusu ismi yazıyor. O değişecek sunucu açılana kadar. Dediğim gibi yani sunucu açılana kadar biz birçok şey değiştireceğiz.
Hmm.
Bunun birçok farklı rotasyonu var. GPS olsun, diğer rotasyonlar olsun. Yaklaşık 15 farklı rotasyonu var.
Tamamdır.
OC Jail kısmımız var. Size hemen göstereyim. Slash jail 3. 20 saniye. Şöyle şarkıyla beraber.
Hmm. Tamam. Buradan ben hemen çıkayım. Telif yemeyelim.
<laughs>
Gördünüz arkadaşlar orayı da. Şöyle bir şey. Hapishanede.
Hapishanemizin dış kısmı da herhangi bir bug'la falan çıkılmıyor. Hapishanede geçirdiğiniz yer ikinci dünya olduğu için herhangi bir bug yaparak, sıkışık bir alanda herhangi bir bug yaparak çıkmanızı önlüyor.
Tamamdır.
Biraz konuşma yapayım istersen.
Tamam. Gel yanıma.
Daha önce 150 çeken sunucuların kurucusuyuz. Yani kalıcı sunucu arayanları bekliyoruz. Sunucumuzda aktif roller, çok güzel roller dönecek. Bu cuma açılışımız var. Hepinizi de bekliyoruz. Saat akşam 8'de açılışımız var. Dediğim gibi hepinizi bekleriz sunucumuza. Kalıcı rol yapmak isteyen arkadaşları bekliyoruz sunucumuzda.
Arkadaşlar duyduğunuz gibi açıklama kısmından sunucunun bilgileri yer alıyor. Oradan katılabilirsiniz. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.